Türkiye'de ilk senetle taksitle alışveriş.
Evet, taksi indi bindi ücreti eskisi 90 liraydı. Şu an itibariyle ekranda gördüğünüz gibi 100 liraya yükseldi. %11 fark görüyoruz burada. Taksi indi bindi ücreti artık 90 lira değil, 100 lira şeklinde uygulanacak. Peki minibüs? Minibüs indi bindi ücreti eskiden 15,5 TL idi. Şimdi %13 zamla yeni ücreti 18 liraya yükseldi. Minibüs indi bindi ücretinden sonra bir başka toplu ulaşımla devam edelim. O toplu ulaşıma da baktığımızda tabii ki Ulaşım Koordinasyon Merkezi kararıyla hemen hemen %13 oranında bir zam yapılmış olduğunu görüyoruz. İstanbul'da tek basım ücreti eskisi 17,70 TL idi. Şu an itibariyle %13 dediğimiz gibi zamla gördüğünüz gibi 20 TL'ye yükselmiş oldu o toplantıda, yani bugünkü alınan toplantıdaki kararda. Bir başka yine önemli noktada onu da sizlerle paylaşmış olalım. Öğrenci tek basım ücreti yine öğrencilerimiz çok merak ediyordu. Eskisi 8,64 TL idi. Yine %13 zamla 9,76 TL'ye yükseldi. Öğrenci aylık abonman ücreti eskiden 250 TL idi. Bugün itibariyle artık %13 zamla 282,5 TL'ye yükselmiş oldu. İstanbul'da toplu ulaşım %13'e gelmiş oldu. Öğrenci aylık abonman ücreti 250 TL'den 282,5'a yükselmiş oldu. Evet, bir kez daha ifade edelim. Marmaray tam tur ücretine baktığımızda ise eskiden 36,16 TL idi. %13 zamla şu an itibariyle Marmaray'da tam tur ücreti 46,94 liraya yükselmiş oldu.